22. dönem CHP Mersin Milletvekili Dr. Hüseyin Güler, Kürsü TV yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyoruz. Teşekkür ediyoruz her zamanki konukseverliğiniz için. Her zaman olduğu gibi selam olsun. Cumhuriyet sevdalısı deli yüreklere diyoruz.
Geçtiğimiz hafta İstanbul depremi yaşandı ve epey korkuttu. Hem İstanbul'da yaşanınca Türkiye'de büyük bundan etkileniyor tabii ki. Bu depremin bir sonucu ya da sebep olarak düşündüğümüzde siyasal ve sosyal sonuçları nelerdir? Burada devletin, toplumun nasıl yaklaşması lazım bu konuya? Bu konuda değerlendirmenizi merak ediyoruz. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Biliyoruz ki deprem doğal bir olay ve sonuçları çok ağır. Bir de toplum olarak buna ne kadar hazırız, hazır değiliz. Bunun iyi sorgulanması lazım. Sosyal depremin, sosyal erozyonun sonuçları nelere ağır basar diye baktığımız zaman, iki tarafı tarttığımız zaman aslında doğadan son derece ders alınacak bir nokta. Gördüğümüz şu var ki hiçbir şeye hazırlıklı değiliz. Kaderci bir anlayışla sadece sonucuna katlanıp 3 gün yaşayıp birazcık ağlayıp birazcık ağır bedeller ödediğimizin unutup 4. günde hiçbir şey kalmamış gibi hayata devam ediyoruz. Burada tedbirlere bakınca özellikle kriz masası oluşturan, burada siyasi anlamda iktidara sesleniyoruz. Siyasi iktidar bugün eğer kriz masasında yerel birimler de bir kamu birimi, siyasi partileri göz ardı etmeksizin bir bütüncül yaklaşmakta fayda var. Ama gördüğüm kadar kriz masasında Büyükşehir Belediyesi yok. Bunun iyi sorgulanması lazım. Bu duygusallık bizleri bir yerlere taşımaz. Orada AK Partilisi de yaşıyor, CHP'lisi de yaşıyor, İyi Partilisi de yaşıyor veya dinli dinsiz, Müslüman gayrimüslim dünyanın her kesiminin buluştuğu koca bir dev olan İstanbul. Hem siyasi anlamda hem ekonomik anlamda hem de doğal anlamda bakınca birçok şeyleri potansiyeli taşıyan bir İstanbul. Yani megapol. Bunun için buradaki süreci yönetmek akılcılıkla, bilimsel ve aynı zamanda da teknolojiyle bu işler süreç yönetilir. Ama bugün iktidar bunu görüyorum ki göz ardı ediyor. Yine kendi bildiklerini okumaya devam ediyorlar. İktidar olduklarını unutmasınlar diyorum. Bu İstanbul'da hepimiz olabiliriz. Ya da biz olmasak da sevdiklerimiz olur. Ya da olmasa da insanlar yaşıyor. 20 milyonun üzerinde insan yaşıyor. Onun için bir dünya kenti olan İstanbul'da bu süreç çok daha sağlıklı yönetim. Öbür tarafa bakıyoruz. Sosyal erozyon her anlamda yaşanıyor. Yarın bir deprem olduğu zaman ne ilk yardım yapılabilecek, ne müdahaleler yapılabilecek, yağmalamanın önü kesilecek. Bunun için de baktığımız zaman çok ciddi sosyal, aynı zamanda erozyona da müsait. Zaten toplum olarak da bir dayanışma ruhu yok. Toplum olarak da genel anlamda söylüyorum kirlendik. Onun için de toplum olarak aklımızı başımıza almalıyız. Tesadüfen yaşamak yerine nasıl imrendiğimiz o bilim ve teknoloji kullanan çağdaş ülkeler normlarında iyi de o gözle bakabilmek. Çünkü bu iş akıl işi.
Bu iş çağdaş düşünenlerin işi, işin ehlilerinin işi. Onun için toplum da kendine gelmeli. Yoksa günübirlik tesadüfen yaşamak istiyorsa bedelini ağır ödeyecek. Ama öbür türlü Japonya'da 9 şiddetinde deprem oluyor. İnsanlar biliyor ki kendinin can ve mal güvenliğinin olduğunu bilincinde. Bizim ise toplumda ise maalesef ifade ettiğimiz gibi kaderci bir anlayışla yaklaşıyoruz ki çok bana göre Allah'ın en büyük nimeti olan aklı kullanmadığımız müddetçe kadercinin bir anlam ifade etmediğini, bedelinin ağır ödendiğini yaşayarak öğrenmemiz lazım. Yaşadık da nihayetinde. Şurada Maraş depremleri 2 yıl oldu, unuttuk. Daha önce Türkiye'nin birçok yerinde, İstanbul'da yine bölgede özellikle 1920'de bak çabuk da unutuyoruz. 19'da düşün, 2019'da pardon. Bunlar çabuk unutuluyor. Onun için ders alalım diyoruz. Ve nihayetinde burada temel unsur halktan çok siyasi iktidara göre düşüyor. Bu eşgüdüm, koordinasyonu çok sağlıklı bir şekilde yapılmalı ve nihayetinde önümüzdeki sürece şimdiden hazırlanılmalı. Bak bunlar hepsi birer işaret. Uyarılar ve geliyorum diyor. Ona göre çağdaş bir şehirciliğin ne olduğunu, nasıl birlikte koordinasyonu sağlanacağını aslında insanlık çözmüş. Sadece biz bunun farkına varıp dersimizi alıp gereğini ve işin ehlilerine emanet etmemiz lazım. Yoksa partizanlık içerisinde bu bizim kadrodan olsun ya da kullanacağım aktör olsun ya da bu işten rant elde edelim diye böyle bir süreçte yönetilmez. Hiç kimseye de yar olmaz. Onun için de söylenecek söz, sözün bittiği yer. Herkes aklını başına alsın. Burada iktidar da muhalefet de aynı şekilde. Türkiye'nin gerçek gündemleriyle harmanlansınlar. Kendi aralarında diyalog ve iletişim sağlıklı ve samimi olsun. Ama burada temel bu iktidara düşüyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum burada. Şu anda Cumhurbaşkanı hükümet sistemi, yani tek adamsınız. Bu vesileyle bu işin de mimarı da sizsiniz ve nihayetinde olumsuzluklardan da vebali de sizindir. Herkes onun için aklını başına alsın. Sözün bittiği yer, bu günlerimiz daha iyi günlerimiz. Birçok sosyal erozyonu zaten yaşıyoruz toplum olarak. Derin yoksulluk yaşıyoruz. İstanbul'da yaşamın bedeli çok ağır günlük yaşamımızda. Niye insanca yaşamayı hak etmiyor muyuz? Hak ediyorsak o zaman çağdaş düşüneceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Bu görüşleriniz için. Devamında siz dediniz ki sorumluluk tek adamda, iktidarda, yani Cumhurbaşkanı işaret ettiniz. Sadece şehir yenilemekle mi olacak bu işler? Başka nasıl düz bir şeyleri değiştirmek lazım? Yani deprem dediğiniz şey sadece yıkımla alakalı değil. O belli bir sistemin de getirdiği bir şey. O ortaya çıkan sorunlar. Tek şehirleşmekle bu olur mu yani? Başka nasıl çözümler gerekiyor?
Çözüm bilim ve teknoloji. Çünkü şehirleşmek dediğimiz unsurda multidisipliner, yani çok bilimsel yöntemler. Bunlardan işte şehir plancıları, bunlardan jeoloji mühendisleri, bunlardan sivil toplum örgütleri ve yerel birimlerden arkasından da bilim adamları, üniversitelerin eşgüdüm içerisinde, koordinasyon içerisinde İstanbul yeniden yaşanır bir hale dönüştürülmeli, yeniden bir inşa edilmeli. Bu bir süreç, en az 20 yıllık bir süreç. Bir günlük değil. Yoksa işi tesadüflere bırakmamak lazım. Çözüm basit dediğim gibi bu koordinasyonu sağlayacak siyasi irade. Bu bakış açısıyla bakabilmeli. Çözüm bilim dünyası söylüyor zaten. Bu arta İstanbul'un bir nüfusunu teşvik etmemek lazım. Oradan tersine bir göç sağlamak lazım. İki, baktığımız zaman altyapısıyla, üst yapısıyla tüm kurumların uyum içerisinde çalıştığı yeniden bir sistemi inşa etmek lazım. Bu ifade ettiğimiz gibi tabii ki bilim dünyası buna hazır. Yeter ki o kulaklara ses verelim. İşin her şeyini biz biliriz anlayışından uzak. Dediğim gibi bu işin ehli ellerine emanet ettiğimiz zaman sivil toplumunda zaten özellikle jeoloji mühendisleri, şehir plancıları, özellikle tabip odası, onun yanında baktığımız zaman mühendisler odası, mimar, bunlar hepsinin birikimleri var, çözüm önerileri de var. Bu koordinasyonu önünü açacak dinamik bir yapının inşa edilmesi gerekiyor. Yoksa tek tek İstanbul'u değil, tabii Türkiye'nin her tarafı bir deprem bölgesinde yaşıyoruz. Doğal olay, bir süreç, depremde yaşamın ta kendisi. Bir arada yaşamasını öğrenebilecek, ranttan uzak, akılcı bilimsel bir anlayışın öne çıktığı bir iradenin hakim olması gerekiyor. Bunun önü açılsın yeter. Derler ya atalar, gölge etme ihsan istemez misali.
Evet. Bu noktada depremin de işte fırsat olarak gösterilip İstanbul'da belediye başkanı da hapiste olmasıyla beraber merkez yönetimin daha etkin olmaya çalışacağı gibi iddialar var ya da bu konuda eleştiriler getiriliyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kısaca son cümleler olarak alabilirsek sevinirim.
Şimdi biliyorsunuz iktidar maalesef büyük oranda Kanal İstanbul'la ilgilenirken, yani işin rantıyla ilgilenirken İstanbul'un gerçek sorunlarını çözümlenmiş değil. Milletin iradesi gasp edilmemeli, herkes saygı duymalı. Evet, demokrasiyle gelenler demokrasiyle gitmeli. Biliyorsunuz geçen hafta egemenlik kayıtsız Ulusundur. Bu felsefe yerine getirilsin. Onun için duygusal davranırsak, rantın peşinden koşarsak, toplum, cemaat, biliyorsunuz hoca ilişkisi var. Hoca bilmem ne yaparsa cemaat bilmem ne yapar. Onun için toplumsal dinamizm çok tehlikeli alanlara da gidebilir. Yarın Allah göstermesin büyük bir depremde yağmacılık, can güvenliğin olmaz, mal güvenliğin olmaz, ilk yardım ulaşmaz. Korkunç bir tehlike. Onun için şimdiden tedbirler almakta fayda var. Bunun için tek başına en büyük sorumluluk bütün vebaliyle bugünkü iktidara düşüyor. Geçmişlerini unutmasınlar.
Evet.
25 yıllık iktidar var. Onun için de bu vesileyle de geçmiş dönemde de yerel birimlerde onlar da iktidarda. Toplum takdir eder, yeniden verir. Onun için çözüm akıl, akıl, akıl.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz bu bilgilendireceğin için. Yeni yayında görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.
Sağlıkla kalın, dostça kalın diyoruz.